Arkadaşlar görüyorsunuz kar yağıyor. Bu sulu kar değil arkadaşlar, bildiğiniz kar. Yani çok güzel arkadaşlar. Camı açamam şu an şunu çünkü kısa kolluyum. Kendim de size gösteremiyorum. Şöyle bakar mısınız, kar yağıyor. Yani şöyle gösterebiliyorsam. İnşaat yapılıyor. Yani arkadaşlar çok güzel. Yerler daha tutmadı ama kar yağıyor yerler arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Ee, arkadaşlar kar bugün tutarsa eğer ve Allah yani böyle yağdırırsa e, biz bu akşam çıkıp oynayacağız. Yani dua edin arkadaşlar lütfen. Belki size öyle yağıyordur. Bilmiyorum. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.